Anam! Ya bu ne kılık sabah sabah Apache?
Sana da günaydın beyaz adam.
Ya bırak günaydın günaydın diye lafı değiştirme arkadaşım. Bu ne Yugoslav futbolcular gibi ya? Kovacevic misin sen? Sen ya estetik düşmanı mısın kızım?
Ne varmış be tipimde? Sen ayrıca kendi tipine bak. Yugoslav mı kalmış? Yani kendi evcağızımda takım elbiseyle gezecek halim yok ya Kubat'ım. Spor yapıyorum.
Ya gerekirse takım elbiseyle dolaşacaksın abiciğim. Ben yakında DSB başkanı oluyorum ya. Dünya Sporcular Birliği başkanı ne demek sen biliyor musun? Bu şekilde yamyam gibi taşıyamam ben seni yanımda.
Aman sevsinler. Başkan olacağın garanti de haspam.
Kızım garanti gibi bir şey ya. Allah Allah, adamlar gelecekler, beni seçecekler. Neredeyse garanti. Sen de yakında first lady oluyorsun. Böyle first lady mi olur? Ne biçim first lady'sin?
Aman be, benden zaten first lady olmaz. Benden olsa olsa first lady olur.
O ne lan?
E çünkü sen first değilsin. Olsa olsa first olur çünkü yani.
Mizah saati sona erdi Nihale. Git lan üstüne doğru dürüst bir şeyler giy bakayım. Bu şekilde dolaşılır mı? Kovacevic.
Hani diyorum ki sorunlarımızı böyle insanca konuşarak halletsek, uzlaşsak diyorum.
Ha?
Zıt Erenköy. <laughs>
Close your eyes Nihale.
He?
Ya o çipil gözlerini kapat diyorum ya. Çipil gözlerini kapat diyorum. Hiçbir şeyden anlamıyorsun cahil.
Niye ki?
Ya hikayenin devamını görmeni istemiyorum. Ruh sağlığın bozulsun istemiyorum. Kapat gözünü.
İlla kapat döveceksin diyorsun yani. Tamam yumuyorum ben de. 1, 2, 3 yumdum.
Hazır mısın?
Ay vuracaksan vur be manyak herif. Of hazırım.
Vurmuyorum lan.
Harbi mi diyorsun?
Yo, şaka yaptım.
Ya.
Çay alır mısınız Nihale Hanım?
Ah canım bir çay alırım vallahi.
Siz Mehveş Hanım?
Hayır, mersi.
Ben de. Hayır, mersi.
Okey, anladım.
Şekersiz olsun çayım. Ay hizmetçi mi aldınız eve?
Annem almış, sağ olsun.
Ay Allah'ım Allah'ım ya. Başkan olursak biz de hizmetçi alırız. Vallahi oh böyle yan gel keyfine yat yani böyle. Çok güzel olur yani. Dört dörtlük olur.
Ne o kız? Sen de mi başkanlığa adaylığını koyuyorsun?
Ha lafın gelişi öyle derler ya Asalet Hanım teyzeciğim. O bağlamda söyledim yani.
<laughs> İyice kaptırmışsın kendini başkanlık işine.
Ay ben kaptırmayayım da Mehveş yengem kim kaptırsın yani? Belki bana da dokunur, başkan olursa karısını dövmez diye. Ben de faydalanırım diye düşünüyorum yani. Ne yapayım?
Ya doğru.
Yani.
İyi günler.
<laughs> Aman efendim iyi günler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bay Chang Ching Chong Bey. Hoş geldin.
Yok, ben Çin Çon Chen, Çan Çin Çon beyefendi oluyor.
Aman efendim siz daha bir hoş geldiniz. Kurban olduğumun çekik gözlüsü. Ne güzel adam ya.
Şoji Kemben, Şoji Kemben.
Şovacı ben. Ben de şovacı ben. <laughs>
Bay Çan Çin Çon sizinle tanışmaktan çok mutlu olduğunu söylüyor.
Aman efendim lütfen ayakta kalmayın. Buyurun şöyle buyurun. Buyurun lütfen. Makam ve mevki koltuğuna buyurun. Siz de buyurun.
La oğlum Tapir koş lan. Çin çayı kap gel 3 tane koş koş.
Arkadaşım ben Çin çayını nereden bulayım ya?
Bak ya misafirlerin yanında nereden bulayım falan olur mu? Derman abiden söyle oğlum ya. Derman abi nerede de dermanı var, devası var. Bulur getir hadi.
Ya arkadaşım dermana gitsek, harita açsak, Çin nerede desek bilemez, gösteremez ya. Kimden ne istiyoruz ya? Çin'i mi biliyor ya?
Hayret bir şey ya Tapir. Ada çayı satmak için adaya mı gidiyor adam? Getirmiş. <laughs> Hoş geldiniz tekrar.
Bay Chan Çin Chon mağazanızı çok beğendiğini söylüyor.
Çok teşekkür ederim gerçekten. İleride yapacağım çok güzel şeyler var. Mesela buranın altını kazdıracağım bir dükkan alta. Şu yandaki lavuğu çıkartsam var ya oraya da böyle genişleteceğim. Çok daha güzel büyük bir yer olacak yani.
Lavuk. Lavuk.
Lavuk. Ne oldu? Neye kızdı ki şimdi?
Ya Bay Chan Çin Chon Alman malı gördü mü dayanamaz. Çok sinirlenir.
Anam ya gerçekten onun Alman malı olduğunu biz bilmiyorduk ya. Bir yerden geldi koyduk öyle ama Alman diye koyduk yani. Gelene Alman diyor zaten. Şimdi ne diyor ki?
Sana bir şey demiyor, Alman'a diyor. <laughs> Bay Chan Çin Chon Çin malı sattığınız için sizi tebrik ediyor.
Ya biz dükkanda hep Çin malı satıyor. Bütün dükkan Çin malı. Ama fazla hareket etmeyelim yine de ne olur ne olmaz. Çin malı yani biliyorsun işte. Elinde kalır yani.
Lavuk.
Ne diyor ki?
Hiç önemli değil diyor. Hallederiz diyor.
Beğendi beğendi. Kurban olduğumun Çinlisi. Nasıl elinde kaldı değil mi?
Buyurun.
Ay buyuracağım da maşallah siz kimsiniz?
Ben Asalet Hanım'ın yardımcısıyım da. Kim geldi diyeyim?
Allah'ım Allah'ım ben geldim deyin o anlar.
Aa Nihale. Nihale sen gene mi dayak yedin?
Ay vallahi Mehveş yengem bu sefer gerçekten o da övdü yani.
Niye böyle giyindin kız? Boşanma davası mı açıyorsun?
Ay yok bende ne cesaret gezer Asalet Hanım teyzeciğim. Yani zorla giydirdi hödük. Ben bundan sonra First Lady gibi gezecekmişim.
Saçmalama. Yüzü gözü dağılmış First Lady nerede görülmüş ayol? <laughs>
Ay işte ben de o bir umut diyorum, o bir şans diyorum. Başkan olursa dedim belki de beni dövmez artık dedim, rahatladım yani.
Başkan mı? Kız ne başkanı?
E Sporcular Birliği başkanı olacak deve.
Keşke Develer Birliği başkanı olsa. <laughs>
Demek First Lady gibi bir şey olacaksın ha?
Ay dur bakalım inşallah.
Yırttım diyorsun ha?
Ay dur bakalım inşallah.
Aslında sen şu lavuğu babama şikayet etsen hepten yırtacaksın ama haberin yok.
Ay babana gerek kalmadan yırtacağız inşallah. <laughs> Ay güzel olmuş muyum böyle?
Harika.
Çay isteyen var mı?
Ah canım, ben alırım bir tane. İnşallah.
Oh, maşallah. Ay ben de bir su rica edeceğim.
<laughs> Tabii ne demek.
Sıcak çikolata yapabilir misin acaba?
Yapabilirim.
Bana da bir tane buzlu çay.
Hay hay ne demek.
Ay ne güzel, ben de istiyorum bundan.
Buzlu çay mı?
Hayır senden. Ay baksana ne güzel, Allah'ım Allah'ım böyle yan gelip yatıyoruz. Bütün işleri sen yapıyorsun vallahi. <laughs>
Ya ne demezsin. Harika bir şey gerçekten. Başka bir şey isteyen var mı?
Kek.
Elmalı turta.
Kurabiye.
Börek. Aşure.
Aşure mi?
Ha, içinde kaju da olsun.
Kaju?
Hani var ya şımarık fıstık.
İşin bitince bulaşıkları yıkarsan sevinirim.
Ha, bir de benim eteğimi de ütüler misin?
Aa yukarı çıkmışken şöyle ortalığı süpürüverirsin sevabına.
Şunu da şarja takıver.
Yeter be! Az yiyin de kendinize bir işe tutun be! Manyaklar ya!
Allah'ım Allah'ım! Hizmetçi arızaya bağladı.
Zaten arızaydı hayatım geldiğinde de.
Aa, bir zamanlar maniler söylerdin. Aşk bir sudur, iç iç kudur diyordun. Kuduruyoruz vallahi. Ama biraz da aşık olalım Kubat'ım. Eyvah, geldi mal müdürü.
Gel kız buraya gel, bir şey yapmayacağım. Çok keyfim yerinde. Gel, kaçmaya gerek yok.
Yalancının.
Gel dedim bak, sessiz sakin bir adama cinnet geçirttirme. Bu tür hareketler yapma. Gel bir şey yapmayacağım dedim. Otur konuşalım. Güzel bir kahve yap, kahve içelim. Hadi bakayım.
Vallahi pek hayra alamet değil ama hadi bakalım Allah'ım Allah'ım böyle sırıtıyorsun. Ne oldu bakalım sana gene?
Ya bugün Bay Çan Çin Çon geldi dükkana. Hastası oldu ya lavuk.
Hangi Bay Çan Çin Çon bu?
Kızım kaç tane Bay Çan Çin Çon tanıyorsun ki? Dingi.
Hiç tane galiba.
Ne diyorsun o zaman? Şu var ya Dünya Sporcular Birliği Başkanı. O geldi işte. Çok sevdi. Bayıldı adam var ya. Böyle bir adam yok. Böyle bir karşılama yok. Gerçekten adam böyle önümde var ya. Şekilden şekile girdi. Çin Seddi kursam aşıp yanıma gelecek. O derece yani. Çok sevdi.
Onun adı Çan Çin Çon muymuş meğersem?
He ne olacak ki meğersem? Çan Çin Çon işte Çinli adam.
Ne bileyim adam böyle Çinli olduğun için sen böyle uyduruktan söylüyorsun zannettim Kubat'ım.
Ya dua et vallahi çok keyfim yerinde. Hiç sağa dalamayacağım, kafa atamayacağım, çirkinleşemeyeceğim. Öyle oturacağım burada, sakin.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin Yok olur aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.